Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. İsrail'e Af Örgütü'nden büyük şok. Almanya ve Çin'den de son dakika açıklaması. Değerli izleyenler, İsrail'in Gazze'deki katliamlarına göz yuman devletler, Netanyahu hükümetine destek vermekten kaçınmıyor. Günlerdir Şeyh Cerrah'ta Filistinlilerin evlerine hukuksuz şekilde el koyan ve gerginliği tırmandıran İsrail yönetimi daha sonra Mescid-i Aksa'ya saldırmıştı. İsrail polisi Aksa'da iftar eden ve ibadet yapan Müslümanları hedef almış, göz yaşartıcı gaz ve plastik mermi kullanmıştı. Filistinlilerse Harem-ü Şerif'ten ayrılmayarak nöbet tutmaya başlamıştı. İsrail polisi ise ertesi sabah işgal altındaki Mescid-i Aksa'da baskınları önlemek için nöbet tutan Filistinlilere müdahale etmişti. Bu müdahale sonrası yüzlerce Müslüman yaralanmıştı. İşgalci Tel Aviv yönetimi ise daha sonra Gazze'ye saldırılar başlattı. İki ülke arasındaki gerilim devam ederken bölgede yaşanan gelişmeleri gün içinde sizlere bu haberimizde aktaracağız. Uluslararası Af Örgütü, İsrail'in Gazze'de uyarı yapmadan meskun evlere düzenlediği 4 ölümcül saldırıyı belgeledik. İsrail'in sebepsiz ev bombardımanı, savaş suçu ve insanlığa karşı suç anlamına geliyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail'in Gazze'deki sivillerin evlerine düzenlediği bombalı saldırıyı soruşturmaya çağırıyoruz. Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı, 65'i çocuk, 39'u kadın olmak üzere İsrail saldırılarında şehit düşen kişi sayısının 230'a, yaralı sayısının ise 1710'a yükseldiğini duyurdu. Çin Dışişleri Bakanlığı, Gazze'de derhal ateşkes ve şiddetin durdurulması çağrısında bulunuyoruz. İki devletli çözüme olan sıkı bağlılığımızı yineliyoruz. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, İsrailli mevkidaşı Gabi Ashkenazi ile görüşmek için Tel Aviv'e gitti. İkili, baş başa görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Maas, basın toplantısında şu açıklamaları yaptı. Gazze'den atılan Hamas roketleri karşısında İsrail'in yanındayız ve destekliyoruz. İsrail'in kendini savunma hakkı var. Filistinlilerin ve İsraillilerin barış içinde yaşayabilmesi için iki devletli çözümden yanayız. Yaşanan insani durumlardan dolayı endişeliyiz. Mevcut durum bu haliyle devam etmemeli. Ateşkes çağrısında bulunuyoruz. İsrailli bakansa Almanya, İsrail'in meşru müdafaa hakkını savunuyor. Hamas'ı kınıyor dedi. Ve Berlin'in bu desteğinin kendileri için çok önemli olduğunu kaydetti. Lübnan merkezli El Meyadin televizyon kanalına konuşan Hamas Siyasi Büro Başkan Yardımcısı Musa Ebu Merzuk, ateşkes için gösterilen çabaların başarıya ulaşacağı beklentisinde olduğunu belirtti. Ebu Merzuk, Gazze'de ateşkese bir veya iki gün içinde varılacağını tahmin ediyorum diye konuştu. İsrail'in birçok cephede savaşmaya gücünün olmadığını dile getiren Ebu Merzuk, Tel Aviv'in bundan dolayı da üzerine cehennem kapılarının açılmasından oldukça endişeli olduğu yorumunu yaptı.